Mı? Hadi soralım. Kime soralım? Gazeteci Emrullah Erdinç bizlerle birlikte. O da sabah saatlerinde bir paylaşım yaptı ve o paylaşımı da sizler, sizlere vermiştik, paylaşmıştık. Ee, Emrullah Erdinç günaydın. Hangi gerekçeyle böyle bir işlem uygulandı biliyor muyuz?
Günaydın. Aslında biz de tam olarak ayrıntısını öğrenmeye çalışıyoruz. Şu an gazeteci arkadaşlarımız Murat Ağırel ve Timur Soykan e, az önce sağlık kontrolünden geçirildiler hastanede ve ardından da Organize Suçlar Mücadele Şube Müdürlüğü'ne e, götürüldü Vatan Caddesi'nde ve burada ifadeleri alınacak. Evlerinde arama yapılmıştı. Evlerindeki aramalarda da işte bazı dijital materyallere el konuldu gelen bilgiler arasında. Ama hani şu ana kadar bizim öğrendiğimiz e, bir başka bir soruşturmadan bahsediliyor. Yani bir e, tehdit e, soruşturması çerçevesinde gözaltına alındıkları iddia ediliyor. Çünkü yakın zamanda zaten Çağlayan Adliyesi'ne gidip başka bir e, yaptıkları haberden kaynaklanarak ifade vereceklerdi. E, o kapsamda mı e, iki meslektaşımız gözaltına alındığını sorduğumuzda hayır, o kapsamda gözaltına alınmadığını belirttiler ki zaten orada yani kendilerine bir davet usulü yapıldı. O davette de e, ifadelerini verecekler. O başka bir soruşturmadan kaynaklanarak gözaltına alındıklarını ama şu ana kadar soruşturmanın daha yeni e, olduğu için de henüz daha bir ayrıntısını e, daha net bir şekilde öğrenemedik. E, büyük olasılıkla birazdan hani gazeteci arkadaşlarımız Timur Soykan ve Murat Ağırel Organize Suçlar Mücadele Şube Müdürlüğü'ne hani dedik az önce hani giriş yaptı. E, büyük olasılıkla bir saat içinde de daha e, ayrıntılı bir şekilde neden gözaltına alındıklarını biz de ayrıntısını öğrenmiş olacağımızı söyleyebilirim İrem Hanım.
Evet, e, şunu da sormak isterim. E, bugün için bir davet e, söz konusuydu. Saat on üçte zaten ifade vermeye gideceklerdi. Avukatları da bu bilgiyi paylaştı bizlerle. E, bugün o davette sorulamaz mıydı? Neden bir şafak operasyonu tercih edildi?
Hayır işte
Şafak operasyonu normalde prosedürde kimlere uygulanıyor?
şimdi zaten başka bir e, soruşturmadan e, kaynaklanarak gözaltına alındıklarını belirtiliyor. Doğal olarak ki e, bugünkü gidecekleri e, dosyada e, bu sorular sorulamaz. Farklı savcıların yürüttükleri bir e, soruşturma. O yüzden de e, doğal olarak prosedür, teknik prosedür olarak böyle bir şey söz konusu değil. Ama biz de ayrıntısını öğrenmeye çalışıyoruz. Hani Timur'un da e, Murat'ın da tam olarak neden e, gözaltına alındı? Çünkü baktığımız zaman e, bir ifade, sadece davetle ifade verilecek bir soruşturma olmuş olsa bu şekilde e, polislerin gelip bir şafak vakti operasyonuyla gözaltına alınması e, imkansızdı. E, o yüzden biz de ayrıntılarını aslında e, bütün Türkiye gibi merak ettiğimizi e, belirtelim. E, ben de az önce, yani daha doğrusu bugün Ahmet Minguzzi'nin duruşması var. Hani oraya e, bir geçeceğim. E, hem orada, yani oraya geçtikten sonra da Vatan Emniyet'e geçip en azından e, iki meslektaşımızın neden gözaltına alındığını Daha ayrıntılı bir şekilde e, öğrenmiş olacağımızı ve sizlere de aktaracağımızı belirtelim.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Siz de paylaşımınızda gazetecilik suç değildir demişsiniz e, bugün e, duyurduğunuzda tüm bu yaşananları e, yaptıkları gazetecilik nedeniyle, haberleri nedeniyle mi e, olabilir acaba bu e, süreç?
Şimdi dosya, dosyanın dediğim gibi hani ayrıntısını bilmediğimiz için bir şey söyleyemeyiz ama iki meslektaşımız da yani e, Tim, Timur Soykan'ı çok uzun yıllardır tanırım. Sahadan arkadaşımdır. Murat da keza aynı şekilde. E, şunu söyleyebilirsek Türkiye'deki birçok böyle e, çetelere dair operasyonlar yapıp bunların aydınlatmış, kamuoyunu bilgilendirilmiş e, iki isimdir. İki e, böyle hani gazetecilik mesleği çerçevesinde çok önemli işler yapmış ve kamuoyunu aydınlatmış iki kıymetli gazeteci arkadaşımız olduğunu belirtelim.
Peki çok teşekkür